Kim olacağına karar verdiğimiz, istişare sürecini bitirdiğimiz ve ilan etmediğimiz 9 teşkilatımız daha kaldı. Onlar da ilan edince 81 vilayette teşkilatlanmış olacağız. Çok kısa zamanda teşkilatlandık. İl teşkilatlarımıza, ilçe teşkilatlarımıza talip olan namzetler arasından memleketi daha rahat taşıyabilecek, milletin güvenini, itimadını kazanabilecek olanları tercih ediyoruz. O yüzden bu coşku, biz burada coşkuyla açılıyoruz. Aynı gün, aynı anda, bugün biz burada basın toplantısı yaparken Türkiye'nin her tarafında büyük kalabalıklarla yönetim kurulu toplantıları, hazırlıklar, teşkilatlanma gayretleri falan devam ediyor. Harıl harıl memleketin istikbaline hazırlanan coşkun bir kadroya dönüştük. O yüzden memleketimize vesilesiyle, Denizli'de bulunmamız vesilesiyle söyleyelim ki siyaset bir bayrak yarışıdır. Biz ne olacağız kaygısına düşmüş seçmene de, bundan daha iyisi mümkün müdür diye bekleyen seçmene de, daha iyisi bu Türkiye'nin bundan daha zenginin, bundan daha bol, bundan daha bereketli, bundan daha kalkınmış olabilmesi mümkün müdür diye acaba merak edenlerin cevabı olacağız. Türkiye için biz daha iyisi mümkün kadrosuyuz. Türkiye uzun yıllardır biliyorsunuz iktisadi büyüklük olarak 16, 17, 21 bandında gidip gelen bir siyasi patinaj alanında. İktisadi performansımız 16'ya düşüyor, tekrar 21'e, 17'ye geliyor, tekrar 21'e. Bu sarkaç uzun yıllardır siyasetin patinaj alanı. Biz Türkiye için ilk onun mümkün olduğuna inanıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'nın 2002'lerde uzun bir vizyon hedefi, uzun bir çalışma ve kalkınma hedefi diye ortaya koyduğu 2023 programının bütün hedeflerinin fazlasıyla tutturulabileceğine inanıyorduk aslında. Siyaset maharetsizlik gösterdi, gevşeklik gösterdi. Mali disiplinsizlik sebep olacak harcamalar yaptı, keyfilik gösterdi. Denetimsizlikten, kontrolsüzlükten, plansızlıktan, programsızlıktan milletin hissesine fakirlik düştü. Biz Türkiye'nin bugün karşı karşıya olduğu sorunların bir yönetim kalitesizliği dolayısıyla sorun olduğuna inanıyoruz. Bugün karşı karşıya olduğumuz sorunların siyaset ve siyasetçilerin yerinde durmamasından kaynaklandığını, her şeye karışmalarından başımıza yük olduğunu, dert olduğunu, siyaset ve siyaset kurumunun yerine çekilirse memleketin pek çok sorununun çözüleceğine inanıyoruz. Yürütmenin hesabını verebileceği bir disipline, yasamanın etkin bir temsile, yargının da tam bağımsızlık bir selahiyete ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Bu mekanizmaları kurmak çok kolaydır. Siyaset kendini yerine çektiği zaman ülke düzelecektir. Böyle milletin güya bir soru sorma hevesine düşüp sanki yapılabilecek bir şey varsa AK Parti yapabilir. Zaten o yapmıyorsa yapılamıyordur. Tayyip Bey'in yapamadığını siz nasıl yapacaksınız falan gibi bir içinde böyle bir duygu olan İtirazları boşa düşürme hevesi görüyoruz. Bilinmesini isteriz ki milletimiz de bilsin ki bugün sorun dediklerimizin hepsi siyaset ve siyasetçiler yerinde durmayı bilmediği için sorundur. Adaleti bozan, adaleti verimsiz hale getiren, siyasetin gölgesinde bırakan siyasettir. Eğitimi bozan, siyasetin kendi inandıklarını deneme hevesidir. Basını rahatsız eden, siyasetin benimle beraber ritim tutarsan nefes alırsın, bana karşı çıkarsan canını okurum hevesidir. Akademiyi bozan siyasettir. Mülki idareyi yoran siyasettir. İş dünyasını hırpalayan siyasettir. İfade özgürlüğünü kendisi lehine bozan siyasettir. Aslında bugün siyasetin kendi hududuna çekilebildiği bir siyasal alan oluşsa memleket galiba nefes alacak, ayağa kalkacaktır. Dolayısıyla İYİ Parti'nin zamanında mesela bir itiraz olarak sistem fikri diye söylediği, efendim parlamenter sistem diye bayraktarlığını yaptığı bir şey aslında kastı şuydu. Onu o hakkı teslim ederek söyleyeyim. Onlar, biz o zaman oradaydık. Buradaki mevcut heyetin de çok büyük bölümü oradaydı. Sistem tartışmasına sokmadan bu tecrübe ettiğimiz sistemi denetlenebilir bir şeye dönüştürmeliyiz diyorduk. Şimdi sistem tartışmasına girmeden ben başka bir şey söylüyorum. Ekmeği büyütecek, huzuru artıracak, bereketi artıracak, efendim çocuklarımızın umudunu kuvvetlendirecek, hak edenin hak ettiğini alacak, hak etmeyenden hak etmediğinin hesabı sorulacak bir mekanizmanın adı neyse ne o. Millet sistemle ilgili değil, millet sonuçla ilgili. Millet cebine harçlık, çocuklarına iş, kendisine geçim istiyor. Millet efendim kendisini huzursuz etmeyen bir siyasal dil istiyor. Millet güvenebileceği bir adalet istiyor. Millet çocuklarının yeteneğini keşfedeceği bir eğitim istiyor. Millet ürettiğinin hakkını alabileceği, harmanda bereketle buluşabileceği, efendim kazandıklarıyla çoluğuna çocuğuna sevdiklerine imkan sunabileceği bir siyasi bereket bolluk istiyor. Dolayısıyla siyasetin mesuliyeti bu. Sistem tartışmasına düşürmeyeceğiz mevzuyu. Ama daha iyi, daha kaliteli, daha güçlü bir gelecek inşa etmek için Anahtar Parti olarak şöyle bir siyasi kurgumuz var. Siyaseti bilenlere soran, bilenlerin dediğini yapan, bilmediğini kabul edebilen, özür dileyebilen, hesap verebilen bir siyasi alana çekeceğiz. Ondan sonraki sürecin memlekette daha yaşanabilir şartlar oluşturacağına inanıyoruz. Türkiye'nin sorunları, çözmek zorunda olduğu acil sorunlar var. Biraz aktüel başlık vereyim size. İsrail'in güvenlik programı Orta Doğu'da tatbik ediliyor şu anda. Bütün detaylarıyla Suriye'de gördüğümüz mizansen de dahil bizi bu endişeye sevk eden Orta Doğu yerleşim planı İsrail'in güvenlik planıdır. Golan Tepelerini aşan, Suriye'de yeni geçici hükümetin Şam'ı aldığı andan itibaren başlayan İsrail'deki güvenlik stratejisinin bir ayağı olarak 800 noktayı bombalayan, sonra Barzani Talabani'yi birleştiren, sonra Mazlum Kobani isimli teröristi helikopterle efendim Kuzey Suriye'den alıp Kuzey Irak'a götüren, sonra Peşmerge topluluklarıyla Erbil'i Haseki'ye himaye etsinler diye birleştirme gayretiyle oluşturan bir azgınlık var ve bu İsrail'in güvenlik programı. Bu güvenlik programı başımıza bir PKK devleti, adalarda bir tehdit, Güney Kıbrıs'ı Kuzey Kıbrıs Türk Devleti lehine zora düşürecek bir yerleşim ve mevzi üs kazanma hevesi, Yunanistan'a da NATO hukukunu çiğneyecek şekilde Türkiye'ye bir güvenlik tehdidi. Bu Türk devletinin acil çözmek zorunda olduğu problemler. Bir de buna şunu eklemek zorundayız. İçeride mali disiplini bozulmuş, enflasyonla mücadele programı akamete uğramış, hedefleri tutturulamamış, yüksek faiz ve enflasyon baskısı altında enflasyonla mücadele programı dar gelirli grupları ezmiş, hedefleri diye ortaya koydukları şeyin %85 ağırlığını dar gelirli ve geçim zorluğu çeken insanların üstüne yüklemiş ve buna rağmen hedeflerini tutturamamış bir mali disiplinsizlik var. İşsizlik dayanılmaz hadlerde, çocuklarımızın umudu yok. Bu kadar yüksek faize dayanamaz iş dünyasının faiz pençesinde konkordato sınırında olduğunu herkes görüyor. Bu yüksek işsizliği artıracak yeni tehlikeler demektir. Yani büyük firmalarda büyük konkordato beklentileri her geçen gün artıyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönem ciddi bir işsizliğe, ciddi bir daralmaya bağlı işsizliğe yeniden sebep olacak bir ekonomi programı uygulanıyor. 22.104 liraya yaşayamaz şartlarda, 15.000 ortalama emekli maaşıyla geçinemez şartlarda hatırı sayılır derecede insanımız var. Çocuklarımız madde bağımlılığının pençesinde. İşini bulabilen geçinemez şartlarda işe gidiyor. İşini bulamayan madde bağımlılığının pençesine düşüyor. Bütün ümidini kaybeden kumara düşüyor. Hiç bunlardan bile artık imkanı hissesine bir umudu tırnağı bir yere geçmeyen çocuklarımız intihar ediyor. Şimdi bu darboğazdan memleketi alacağız. Ülke yönetilemiyor demektir bu. Ülkenin doğru yönetilmesini sağlayacak yeni bir değişime ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Anahtar Parti siyasi olarak mevzileniyor. Nereye mevzileniyor? Memleketin sorunlarını çözmeye mevzileniyor. Siyaseti kavga ederek yapmıyor, yapmayacak. Efendim siyaseti hasımlıkla yapmayacak. Memleketin sorunlarına hasım olacak. Sorunlarını çözme imkanımızın olmadığı bir tane sorunumuz olduğunu bilsek onu itiraf etmekten imtina etmeyiz. Yani şu sorunumuzu çözemeyiz diyebiliriz. Şu anda memlekette ne sorun var diyorsanız bu sorunlara nezaret edecek birikimi vardır bu ülkenin. İhracata kapasitesi yetecek iş adamı vardır. İthalat bağımlılığımızı azaltabilecek bir devlet aklı vardır. Eğitimde çocuklarımızın yeteneklerini keşfedecek, çocuklarımızı dünyayla rekabette en büyük gücümüz haline getirecek bir milli program imkanımız vardır. Tarımda ekilirse arazimiz vardır. Sulanırsa memlekette efendim yaylalarımız, meralarımız vardır. Hayvancılık yapsanız bütün Türkiye'yi değil 850 milyonu besleyecek fırsatlarımız vardır. Üç tarafı denizdir. Her tarafa et kavuşturamazsanız her sofraya balık sunacak kadar fırsatı vardır bu ülkenin. Çocuklarınız protein Azlığından zeka geriliği sınırına düşmüşse, çocuklarımız bir öğün yiyemiyor, günde bir öğün yiyerek eve gidiyor, bir öğün yiyerek okula gidiyor, bir öğün yiyerek yaşıyorsa bunun utancını duyacak bir siyasi mesuliyet lazımdır, ciddiyet lazımdır. O yüzden ben ülkenin ayağa kaldırılabileceğine, ülkenin 850 milyonluk bir ülke olsa kendi kendine yetebileceğine inanan bir kadroyla yürüyorum. Sadece memleketin kaynakları siyasetin bu kazanma hevesine kurban gitmiş bir avuç azınlığa yetmedi. Tüm Türkiye'ye yetebilirdi. Türkiye'nin 10 katına yetebilirdi. Kazanma hevesine kalbini, hırsını kaptırmış bir azgınlığa yetemedi ülke. O yüzden memlekette yeni bir değişim zamanının geldiğine, siyasette bir nöbet değişiminin bir mecburiyet olduğuna, bu mecburiyete uygun da milletin ümidini kazanacak, güçlü Türkiye inşa edebilecek bir siyasi programa Bismillah dedik, yürüyoruz. Çok ciddi teşkilatlanıyoruz. Çok ciddi milletin kalbinde makes buluyoruz. Önümüzdeki dönemin en kuvvetli namzeti olduğumuza inanıyoruz. Patron millettir, hakim millettir, söz milletindir. Milletin kendi kaderine el koyması için, milletin kendi kaderine el koyabileceği bir siyasi mesuliyet alanı inşa ediyoruz. Yani milletle beraber yürüyoruz, lafın geçtik. Milletin bizzat kendi kaderine el koyabileceği bir siyasal eşik oluşturuyoruz. Emekliler kaderine el koysun. Dar gelirliler, hissesine dar gelirli tanımlaması düşmüş olan insanlarımız kaderine el koysun. Çocuklarımız şikayet etmesinler, kendi kaderlerine el koysunlar. Gençlerimiz inisiyatif kullansınlar. Gençlerimiz tavır koysunlar. Gençlerimiz bu memleketi berbat ettiniz, biz size nasıl düzeltileceğini göstereceğiz demek mesuliyeti taşısınlar, el koysunlar kaderlerine. Çiftçilerimiz, sanayicilerimiz, herkes kendi kaderine el koysun. Yani bu memleket eğer bize, bizim 10 katımız nüfusa yetebilir de siyasetin etrafında çöreklenmiş bir azgınlığa yetmiyorsa, bu yetmemişliğin hesabıyla biz kendimize yetecek olanı inşa etmeliyiz. Anahtar Parti'nin bir mesuliyeti de Türkiye'de son söz. Bundan sonra sorularınıza imkan vereyim. İtirazın Türkiye'deki tecrübe ettiğimiz siyasi sistemle buna bağlı olarak yetim kaldığı bir siyasal iklim var. Ne demek istiyorum? İtiraz edenin başına bir şey gelir korkusu var. Yanlışı görüyoruz ama yanlışı diyemiyoruz duygusu var. İş adamı yanlışı görür diyemez. Akademisyen yanlışı görür ifade edemez. Esnaf yanlışı görür itiraz edemez, isyan edemez. Efendim, evladı memur olan konuşamaz, çocuğu mülakata girecek olan konuşamaz, sosyal yardımlaşmadan pay alan konuşamaz, devlete mal satan konuşamaz, devletten mal alan konuşamaz, kredi çeken konuşamaz, kredi alacak olan konuşamaz, borcunu ödeyecek olan konuşamaz, borcu olan konuşamaz. Şimdi bu şekilde bir memleket hakikatin yetim kaldığı bir memlekettir. Dolayısıyla Anahtar Parti itiraza itibar kazandıracak, itiraz edenin başına bir şey gelmeyecek, memleketin daha iyi olması için itiraz edebilme imkanına dönüşecek bir haysiyet kürsüsüdür, bir millet vicdanıdır. Milletin vicdanında makes bulan ne kadar huzursuzluk sebebi varsa bunları ifade etmek için Türkiye'nin geleceğine, güçlü yarınlarına açılmış bir penceredir. O yüzden önümüzdeki dönem herhalde memlekette önce yetim olan hakikati, yetim olan itirazı kuvvetlendireceğiz. Sonra yanlışlara devlet millet için itiraz edebilme imkanını kuvvetlendireceğiz. Sonra o kuvvetle düzeltebilirsek hükümeti düzelteceğiz. Düzeltemezsek memleketi yönetmek anlamında ellerden alacağız. Kısa çerçevesi bu olan bir mesuliyetle yürüyoruz. Anahtar Parti böyle mukaddes bir yükün altında her geçen gün mayalanıyor, büyüyor. Bugün de bu vesileyle buradayız. Ev sahibimiz Demet Hanım, arkadaşlarımız, il başkanımız nezdinde bütün Denizli'de bizi misafir eden, açılışımıza nezaret eden, tebessüm eden, binamızdan çıktıktan sonra buraya gelene kadar bize el sallayan, efendim bizi şehrinde ağırladığı için mutlu olduğunu ifade eden bütün Denizli'ye çok teşekkür ediyoruz. Biz memleketimize borcumuzu ödeyeceğiz. Milletimizden tahsil etmeye çalıştığımız bir alacağımız yoktur. Memleketimize ödemeyi namus borcu bildiğimiz bir mesuliyetle siyaset yapıyoruz. Denizli'mizde hayırlı olsun Anahtar Partimiz. Kadrolarımız Denizli'mizin hizmetini görecek. Biz 85 milyon üyesi olan bir partiyiz. Kendi partimiz ve üyelerimiz üzerinden değil, kendi milletimiz ve milletimizin ihtiyaçları üzerinden yürüyoruz. Ayırmadan, kayırmadan bir memleketi devletiyle beraber ayağa kaldırmak sorumluluğuyla yürüyoruz. Bugün burada bir parti açmadık. Bugün burada memleketin güçlü yarınlarına imkan açtık. Bugün burada bir partinin açılışına, bir partinin oy hevesine değil, bir milletin güçlü yarınlarına imkan olsunlar diye bir kadroyu Denizli'de buluşturduk inşallah. Allah kuvvet versin. Allah milletimize, devletimize bizi mahcup etmesin. İnşallah hayırlı hizmetler görürüz. İnşallah milletimizin duası oluruz. Benim çerçevem budur efendim.